Jakar videolarıyla devam ediyoruz. Yine jakar işleyebileceğimiz bir alan oluşturalım hızla. Bu alanı seçip jakar oluşturuyoruz. İşleden jakar oluştur işle seçeneğine giriyoruz. Ve buradan ilmek uzunluğunu standart yaptıktan sonra ayarı yani bir tane jakar seçelim. Float, atlama jakar seçtiğimiz zaman görüldüğü gibi son ve başlangıç modüllerine ihtiyacımız yok. Fakat çift plakada örülecek bir jakar seçtiğiniz zaman net bir çarpı iki gibi son ve başlangıç modülleri geçiyor. Bunun nedeni tek plakadan çift plakaya geçerken bir ara geçişin olması gerektiğidir. Ve yine çift plakadan tek plakaya geçerken bir ara geçişin olması gerektiğidir. Devir al dediğimiz zaman hem aşağıya hem yukarı jakar alanımızdan önce ve sonra birer sıra girildiğini görebiliriz. Bu jakarımızı seçip, işlediğimiz jakarı seçip daha iyi görülebilmesi açısından buralara farklı bir renk verelim. otuz ikinci rengi bu şekilde buralara verip tekrar devir al dediğimizde ön ve arkanın değiştiğini görebiliriz. Arkaya yeşil verelim. Son dediği yere. Devir al diyoruz. Gördüğünüz gibi üstteki alan yeşil, alttaki alan mavi şeklinde bizim bir geçiş sıramız oluşmuş durumda. Buraya tabii daha mantıklı olan örgünün kendi rengini vermektir. F altı ile rengi alıyoruz. F altı tuşu ile rengi alıyoruz. Jakar editörü açık olduğu için F altı tuşu ile renk alamadık. Buradan aynı rengi bulup buraları da koyabiliriz. Devir al dediğimiz zaman daha pürüzsüz bir görüntü elde edebiliriz.